Evet arkadaşlar, char'larımız 70 level oldular. Nerede kastık? Zaten burada başlamıştık kasmaya. Ardından gece Storm RP'de bir parti kurdum ben. 3-4 kişi daha buldum yanıma. Sabaha kadar orada parti devam etti. Sabah parti dağılmıştı. Parti dağıldı diye mücadele etmekten vaz mı geçeceğiz? Hayır. Mücadele etmeye devam edeceğiz.
Aç kapıyı! Kır abi, kır, kır, kır. Kır, kır, kır. Aç kapıyı!
Neyse. Neyse, tekrar buraya geldim. Kendi char'larımızla burayı döndük. Şimdi bunları quest yapmaya götüreceğim. Şimdi quest yapmak isteyen ama tek başına olan arkadaşlar için söyleyeyim. Quest'i yapabileceğiniz en ideal saatler Temple ve Eternal Gate saatleri. Şu anda Eternal Gate var. Büyük ihtimalle CS boştur. Char'ları götürüp questlerini yapacağız. Hatta ben şöyle yapacağım. Burada bir cihaz daha var. Bu benim kendi şahsi telefonum. Buradan bir tane mage ile gireceğim. Aa, onu yapamam. Aa, o mage Karus. Şöyle yapacağım. İki char'ı birden yürüteceğim. Bir tanesini town'da bekleteceğim. Sayıyordu diye hatırlıyorum. Onu önce bizim arkada deniyoruz. Sayıyorsa bir char town'da oturur. Diğer char'ları yürüte yürüte götürürüz. Evet, şimdi saatimiz 02:30. Gördüğünüz gibi CZ epey bir boş. Bunun sebebi de şu an Eternal Gate etkinliğinin olması. Bundan da faydalanarak gidip char'ların 70 quest'ini yapmaya çalışacağım. Ama mage'im yok. Bir tane mage'im vardı. Ben unuttum, o Karus. O yüzden onu kullanamayacağım. Char'ları tek tek götürmem gerekiyor. Geldik Zurna'nın solo performans yaptığı yere. 70 M paramız kaldı. 6 tane Jewel çektik. Buslarımızı aldık. Element scroll'larımızı aldık. Şimdi dileğimiz, temennimiz, hatta mecburiyetimiz 3 çarımızın da quest'ini artı 6 yapmak. Bütçe kısıtlığından dolayı artı 4'e Jewel kullanmayacağım. Eğer ki yakarsak çok üzüleceğim ama bütçemiz yetmiyor.
Fakire fakire dur olsun.
Yani mecburen artı 4'e Jewel kullanmadan atacağız. Şimdi ben char'lara bunları dağıtayım. Bu arada bir ciddi MS var. Onun sebebi benim internetim değil. Zannedersem ya bölgesel ya Türkiye genelinde bir internet problemi var. Yani yaklaşık 3-4 saattir böyle. Şimdi Player 2 ile başlayacağım. Biz zaten burada Blacksmith'ten göreceğiz. Yandı mı yanmadı mı vesaire. Bakalım. Şimdi 4'e atacağız. Çok gerginim. Çok heyecanlıyım, çok gerginim. Yani artı 4'e item atarken bu kadar heyecanlandığımı, bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum. Şunu kapatayım. Buradan sarı olursa zaten geçtiğini anlayacaksınız. Oh. 5'e Jewel'la gönderdim. 6 yapmam lazım.
Basıyorum. Lütfen yanma. Lütfen yanma. Oh. Oh.
Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Vallahi.
Tamam. En azından bir çarımızın şu an bir elini hallettik. Şimdi Player 1'deyiz. Şu Player 2'yi buradan bir uzaklaştıralım. Yine bunda da aynı şekilde 4'e Jewel kullanmadan atacağım. Yani 4'e yanmasın da hani o 6 heyecanını hissedeyim ben. 4'e yanmasın. Yani 4'e yanma. Çok üzer. Şöyle 3. Lütfen yanma 4'e. Lütfen yanma. Yandı 4'e.
Yandı. Paran da yandı.
Şaka gibi ama 4'e yandı. Neyse, en azından Jewel'ları elimizde tutabiliriz. Bir tane daha kasarız, yapacak bir şey yok. Bir gün daha kaybedeceğiz bu sebeple. O zaman Warrior'ı acaba 4'e Jewel'la mı atsak? Yok ya. Hocanın deyimiyle erkek basıcı. Bunu 7'ye denesek mi ya? Bilemedim. Çok MS var ya. Yani hiç, hiç hoş değil. Yok ya, ben bunu 4 yaptım. Şak 5.
Cibili cibili şak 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 şak.
6 olsun. Yani bir Reaper 7 ile damage'ini kıyaslayayım eğer 6 olursa.
Hadi yavrum bir daha vur şak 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 şak.
Bir bakayım. Geç lütfen. Lütfen geç. Yes.
Cırlink cırlink pırr çak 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 çak. Bicirik bicirik aniye zırr.
Şimdi hiç lafı dolandırmadan ben bunu elime takıyorum. AP'm tabii ki düşük olacak. Hemen şu kuklalara doğru gidiyorum. Şuraya bir skill koyayım. Merak da ediyorum. Yani tahminimi söyleyeyim. Büyük ihtimalle Reaper'la aşağı yukarı aynı damage'i çıkartacaklar. Bakacağım. 1941, 1931, 1887, 1930, 1920. Takribi böyle 1922, 23.
Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok ya.
1895, 1890, pardon 1899, 1902, 1911, 1892. Tabii ki böyle kanım kaynıyor. Götüreyim de şunu 7'ye atayım diyorum ama yani yok vuruyor da silah vuruyor yani. Hani 6 falan ama yani Reaper 7 ile kafa kafaya vuruyor. Ne yaparız bu senaryoda? Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu iki Jewel'ı saklarız. Reaper'ı satarız. Elimizdeki para biraz çoğalır. Bir tane daha price kasarız. 10 artı 6'yı denemek için en azından hala elimizde Jewel'ımız olur. Onu da kasması dediğim gibi bir gün falan sürecektir diye düşünüyorum. Bunlar da zaten 80 level'a kasılacağı için yanlarına bir tane daha price kasarız. 10 artı 6 yaparız. Bizim için daha sağlıklı, daha mantıklı olur.
O zaman günü burada kapatayım. Bunu pazara atayım. Bunları götüreyim, bir XP slotuna koyayım ben. Muhtemelen Crimson olacak. Yeni bir tane char açayım. Player 1 elendi. Player 3'ten devam. Şimdi pazara geldim. Ne yapacağız? Reaper 7'yi pazara koyacağım ben. Hemen bakalım ne kadara koymuş vatandaşlar. Reap 7, 193, 194. Tamam, biz bunu 175'e almıştık. 180'e bile okeyim. Çok kase atmadan ben de 193'e koyacağım. 193. Biz şunları almıştık. Artı 6 Mace bastığımız Price'da bunları giyelim. Bir de Price'larımızdan birinin takısı yok. Ona takı toplamamız lazım. Ben hemen onları topluyorum. Şunu çekelim. Aa, Frozen Ox satıyormuş. Gönlümün prensi.
Bu mu prens? Merhaba Şakir abi.
Ama yazık çıktı herhalde. Böyle yazı spam oldu. Online değil. Merak ettim fiyatını. Bir hedef koyabilirdik orta vadede. Şimdi diğer Priest'imizin de takılarını hallettik. 50 M paramız var. 2 tane Jewel'ımız var. Bunları satmayacağız. Saklayacağız. Ve pazarda da bir tane artı 7 Reaper'ımız var. Evet. Yine buradayız. Biliyorsunuz Player 1 adaya veda etti. Player 3 ile yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ne yaptık? Hemen onları göstereyim çok kısa. Bu bizim Quest'i yanan arkadaşımız. Bu setleri ona verdik. Bunu 55 yapacağız buradan. Daha sonra S'lere geçeceğiz. Crimson'da sabaha kadar devam edecek. Şu an saat gece 4:13. Bir an önce 55 yapalım. Götüreyim, ben de yatacağım, uyuyacağım. Şimdi diğer çarımıza dönelim. Player 2'de Quest Mace'ini 6 yaptık. Çok tatlı oldu. Diğer eline şimdilik mecburen şunu koydum. Çünkü koyacak hiçbir şey yok. Ona rağmen şu an ata 2236. Fena değil. Özellikle STR'nin 207 olduğunu göstereyim. Statlara da beraber bakalım. Int'i 157'de bıraktım çünkü giydiğimiz silah 157 istiyor. Üzerimizde 7 full guardlar var. Bunda en yükseği 153 istiyor. Bundan sonra full STR abanacağız 255 olana kadar, sonra kalanı HP'ye vereceğiz. STR 255 olduğunda AP'si de olması gerektiği seviyelere gelecek. Şu an pazarda MP Pot 15-16M, Genie 11-12M. Yani bu şartlar altında ben farm çarı hazırlıyorum ki genellikle bir çarında günlük kazancın 35-40M olduğunu farz edersek çok cüzi miktarda kar bırakacak farm bize. Ama bunun böyle kalmayacağını düşünüyorum. GB'nin toparlanacağını düşünüyorum. Buna şiddetle karşı çıkanlar muhakkak olacaktır. Ama ben toparlanacağını düşünüyorum. Şu an ya bu tamamen arz ve talep meselesi.
Ekonomi 101 yani. Öyle zannediyorum ki, bakın zannediyorum, herhangi bir bilgim yok. Oyunu bırakan çok fazla insan var. Ya da farmer da olabilir, emin değilim. Ama oyundan çok ciddi anlamda GB çıkartmaya çalışan insanlar var. Bu da bir malı ne kadar çok satan olursa, yani arzda ne kadar çok olursa, talep eden de ne kadar az olursa fiyatı düşer. Ama arz muhakkak ki erir. Nasıl erir? İşte örnek veriyorum, şu anda farm atılmıyor. Farm atanlar genellikle böyle kafa kafaya bir kazanç ya da çok cüzi miktarda bir kazanç elde ediyor. Dolayısıyla piyasaya girecek GB artık şu andan itibaren mesela azalmaya başladı. Ama piyasada hala satılması gereken çok fazla GB var. Bu GB'ler piyasadan çıkacak. Zamanla yavaş yavaş dengelenmeye başlayacak. Adil rakama ulaşacak. Ben bunun böyle olacağını düşünüyorum. İddia etmiyorum. Böyle olacağını düşünüyorum ve umuyorum. Bu sebeple de farm çarı kasıyorum. Şu an bana kar ettirmeyecek. Ettirecekse de çok cüzi miktarda kar ettirecek. Ama sürdürülebilir oyun içi bir kazanç sağlayacak bana. Zamanla da toparladığı senaryoda ben karlı çıkacağım diye düşünüyorum. O yüzden devam ediyorum. Umarım yanılmam. Çok boş yapasım var bu arada. Geceleri bana genelde böyle gelir. Saatlerce konuşasım gelir. Her şeyden bahsetmek isterim. Ama zannedersem bu konuda şu an sizi kurban etmeyeceğim. O yüzden susuyorum. Bir an önce 55 level'ımı yapıp götürüp bırakıp yatıp uyuyorum. Evet arkadaşlar, char'larımız an itibariyle 80 level oldular. Şu görmüş olduğunuz mage benim emektar mage'im. Onunla götürüp Estar'daki quest'leri yapacağız. Dostlar 95 M paramız kaldı. Pot aldık, auto atak aldık vesaire. Şu an sadece 95 M para var üzerimizde. Thunder Impact'i geri vereceğiz. Oradan bir 110 M geri alacağız. Yaklaşık yani 2 GP'den biraz daha fazla paramız olacak. Bununla da son quest'lerimizi basacağız. Warrior'ımızın kalkanını artı 5 yapacağız. Priest'lerimizin tek elinde yine artı 5 yapacağız. Bu şekilde 10 GB ile biz 3 tane char'ı minimum düzeyde de olsa aktif hale getirmiş olacağız. Diyecek. Arkadaşlar pazara geldim. 2 tane Jewel çekeceğim. Da bir tane mi çeksem acaba, 4'e Jewel'sız mı atsam? Bir tane çekiyorum çünkü paramız yok. Yanarsa ne yaparım bilmiyorum. Artık şu ezik görev kalkanıyla takılırım diye düşünüyorum. Şöyle quest'imi aldım üstüme. Aa, bir dakika buldum. Ben bunu nasıl unuttum? Şimdi şöyle şunu bir aldım. Gördüğünüz üzere sağ üstte herhangi bir premium işareti yok. Benim premiumum ve puslarım bitti. Zaten başladığımızda da hatırlarsanız çok kısa bir süre vardı. O süreyi de XP'de geçirdik. Ben birkaç günde giremedim. Kedim rahatsızlandı, annem rahatsızlandı. Onlarla ilgilenmem gerekti. Dolayısıyla pusum bitti. Şöyle göstereyim. 4800 KC'm var. Şunu çekiyorum. Bilmeyen arkadaşlar için de baştan anlatayım. Bunu çektim. Exchange diyorum. Şurada gördüğünüz her şey gelecek. Üzerime sığacak mı acaba? Sığdı. Problem yok. Şu premiumumuz. Exchange dedim. Bize bunları verdi. Kanadımızı kırıyoruz. Ben şu kanadı tercih ediyorum. Elimize aldık. Glow. Ben bir tanesini Warrior'lara karşı alacağım. Bir diğerini de yine Warrior'lara karşı def alacağım. Magic Bag'imiz. Şu extra bag.
Ben hangisini giyiyordum ya? Şunu giyiyordum galiba. Üstümüze bir tane daha gelecek. Tekrar exchange diyeceğiz. Buradan da hangi özelliği vermesini istediğimizi seçeceğiz. Ben defans istiyorum. Burada kırmamız gereken başka bir şey yok. Okay. Şöyle bizim bir tane daha bedava Jewel'ımız olmuş oldu. Götürelim kalkanımızı artı 5 yapalım. 50 de cebimize kalsın. Priest'lerinkini şu an basmayacağım. Yarın Thunder Impact'i verdiğimde onların da quest'lerini Thunder Impact'ten gelen parayla artı 5 ya da belki artı 6, emin değilim. Henüz karar vermedim. Şöyle 3, şöyle 4, şöyle de 5. Evet, an itibariyle hem kalkanımız hem de sword'umuz var. Şimdi bu saatten sonra şöyle burada bir sürü CZ görevlerimiz var. Bunları gideceğiz, yapacağız. NP kasmaya çalışacağız. Daha sonra etkinliklere girmeye başlarız. Yine belirteyim, bu saatten sonra bu dakikadan itibaren Priest'lerin üzerine kalan kendilerine ait olacak. Warrior'ın kazancı kendi üstlerine kalacak. 37M bunda kaldı. Diğerlerinde 110M 55-55 bölüştüreceğim. Quest'lerini artı 5 yapmak için kullanacağım. Onlarla biz yine çeşitli videolar, içerikler çıkacak. Onlarla gene görüşeceğiz. Arayı açmayacağız. Ama ana karakterimiz bu olacak. Kapanış için karşınızdayım. Çarımız şu an 81 level, %73. Storm RP'de XP kasılmaya devam ediyor. Öncelikle bu çara ne kadar para harcadık? 7 Titan set başlamak için gayet ideal. Biz buna ortalama 1.5 GB civarında bir para harcayıp setimizi aldık. Takıların fiyatlarını da zaten bir önceki videoda pazardan toplarken görmüştüm. Ama bu takılar normal şartlarda CZ'de kullanmamız gereken takılar değil. Ama başlangıç bütçesiyle bunlarla da başlanabilir. Daha sonradan bunları biz de güncelleyeceğiz. Ve oyun içinde en ulaşılması kolay silahlardan bir tanesi Quest silahımız ve aynı şekilde Quest kalkanımız. Başlangıç için Quest 6 silahına sahip olmak gerçekten yeterli oluyor. Ve ulaşması da gerçekten çok zor değil. Yani bir çarı 70'e kasıp artı 6'ya denemeniz sizin bir gününüzü alacak. Jewel kullanmak zorunda değilsiniz. Paranız varsa 4'ten 7'ye kadar da deneyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama oyunun başlangıcı için artı 6 Quest Sword gayet yeterli olacaktır. Yanına bir de artı 5 Quest kalkan aldınız mı gördüğünüz bu şekilde bir çarla oyuna başlayabilirsiniz. Serimizin devamında bu çarımızın üzerine sürekli koymaya çalışacağız ve bunu oyun içi kazançla yapmaya çalışacağız. Dışarıdan para sokar mıyım tekrardan bilmiyorum. Eğer sokarsam da acil bir şey için sokarım. Cüzi miktarlarda sokarım. Bu tamamen benim inisiyatifime kalmış bir şey ve yine sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Çok daha büyük bütçelerle de oyuna başlayabilirsiniz. Bundan daha düşük bütçelerle de oyuna başlayabilirsiniz. Yani totalde öyle zannediyorum ki benim bu çarı yapmam 2,5-3 GB artı full pus. Yani 900 lira değerindeki şu store'da gördüğümüz ve biraz önce de çektiğimiz full pus. Bunu almadan oyuna başlamak mümkün mü? Mümkün. Ama gerçekten sizi çok zorlar.
Yani gerçek anlamda çok zorlar. Yani 900 lira verip bunu alıyorsunuz. Benim gibi buna 2,5-3 GB civarında bütçe ayırarak gayet oyuna başlayabilecek seviyede bir çara sahip olabiliyorsunuz. Ben bunun yanı sıra iki tane de farm çarı dizdim. Onları bir sonraki bölümde göstereceğim. Çünkü bir tanesi hazır değil ve üzülerek söylüyorum, onun da quest'i 4'e yandı. Kayıt almamıştım. 6'ya atarken kayıt almayı düşünüyordum. Maalesef 4'te yandı. Şu anda tekrardan kasılıyor. Hatta yanımızda şurada gördüğünüz Player 303. Onların üzerinde hala bir miktar para var. O bahsettiğim 110 M'den kalan. Onlardan bir tanesi olan Player 2 şu anda Dual 6 Mace'e sahip ve farm atmaya başladı bile. Bundan sonra neler göreceğiz? Hem bu ana çarımızdan ana serimize devam ederken ben bir yandan da kafamda oyuna yeni başlayanlar için rehber niteliğinde tanıtıcı videolar da yapmaya başlayacağım. Bunlar karakter tanıtımları olacak, build'ler olacak, kullanabilecek silahlar olacak vesaire. Ve yine XP aşamasında daha detaylı şekilde anlatacağım videolar gelecek. Farkındayım, bu seride ben buraları hızlı hızlı geçtim. Bu seri temelde bir mücadele serisi. Düşük bütçeyle bir şeyler elde etme serisi. Ama rehber tadında videolarda gelecek. O yüzden buraya kadar izlediyseniz ve benim çeneme katlandıysanız kanala abone olup like atmayı da ihmal etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.